Sevgili dostlar, size bugün kısa adı BES olan bireysel emeklilik sistemini anlatacağım. Aslında yasanın adı bireysel yatırım danışmanlığı sistemidir. Aslında içinde emeklilik falan da yoktur. Fakat halka cazip gelsin diye arasına emeklilik kelimesini de yerleştirdiler. Böylece bireysel emeklilik ve yatırım danışmanlığı sistemi oldu. Emekli etmiyor diyorum, şundan etmiyor diyorum. Size derler ki 56 yaşına geldiğinizde en az 10 yıl prim ödemişseniz emekli olursunuz. Ama bu emeklilik SSK'nın, Bağkur'un veya emekli sandığının emekliliğine hiç benzemez. Niçin benzemez? Ömür boyu maaş sistemi yoktur. 56 yaşına geldiğinizde size derler ki Ali Efendi 20 bin lira sen yatırmışsın bugüne kadar. 20 bin lirada neman olmuş, 40 bin lira param var. Al bu 40 bin lirayı güle güle git. Veya ayda 1000 lira 1000 lira verelim. 40 ay sonra para bitiyor. 40 ay sonra bir daha görüşmeyelim sistemidir. Bu sebeple anladığımız anlamda bir emeklilik sistemi değil, bir para biriktirme işlemidir. Ömür boyu emeklilik sistemi dünyada var. Bizim ülkemizde de aslında yaklaşık 4 ay önce Hazine Müsteşarlığı izin verdi. Ama 18 bireysel emeklilik şirketinden herhangi biri bu sisteme başvurmadı. Çünkü sistem emeklilik ölüm yaşını yönetmelikle hazine kadınlar için 84, erkekler için 83 istedi. Ama şirketler 95 olmasını istiyorlar. Yani biriken parayı 56 yaşından 95 yaşına kadar olan 39 yıla bölelim ve daha az maaş verelim. Kişi 95'ten önce ölürse biz karlı olalım. 95'ten sonra ölürse kişi karlı olsun diye düşünüyorlar. Ve 83 ve 84 yaşı kabul edip ömür boyu sisteme geçmek istemiyorlar. Şimdi bir de zorunlu BES başladı. Otomatik katılım diyorlar ama zorunlu BES'tir adı. Çalışanlar 45 yaşından küçüklerse ve 1000 çalışan varsa işverende başladı. Yakında 250 çalışan da olacak. Bir çalışana da düşecek peyderpey. 60 gün içinde çıkmazsanız cezası asgari ücretin %75'i kadar, yaklaşık 1400 lira. Şöyle düşünün. Asgari ücretli biri 53 lira 53 lira 2 ay kesildi ve 60 gün doldu, çıkmadı. Ve 61. gün çıkmak istedi. Ona diyecekler ki çıkmak istersen 1400 lira cezan var. Şimdi düşünün, 1400 lira cezayı mı ödemek ister yoksa 53 lanet olsun 53 lira kesilsin mi der. O yüzden otomatik BES'i ve BES'i iyi bilin, emeklilik sistemi falan değildir. Bir para biriktirme sistemidir.